Hepinize tekrardan selam canlar. Ben Buğra. 17 Temmuz Pazartesi günü iddaa tahminleri sizlerleyim. Canlar, ilk videoda kusura bakmayın, ufak bir render problemimiz olmuş ve ekranda küçük bir sıkıntı olmuş. Bunun için hepinizden özür diliyorum. Bugün için 8 tane maç seçtim. Yine hem Excel maçları hem de kendi çıkardığım maçlarla birlikte toplamda 8 tane maçı sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Onun öncesinde sizlerden bir ricam var. Aşağıdan hemen videoyu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. ONWİN'i de hemen zaten biliyorsunuz. Benim de şahsen oynadığım site, bahis aldığım site. Sizlere de kesinlikle öneririm. Linkini aşağıya bıraktım. Herhangi bir sıkıntınız olursa da Telegram'dan bana yazabilirsiniz. Telegram'da da yine canlı tahminlerimizle, maç önü kuponlarımızla, Excel tahminlerimizle oradan da yardırmaya devam ediyoruz. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Telegram linkimizde hem açıklamalar kısmında hem de yorumlar kısmında sabitledim. Oradan da aramıza katılabilirsiniz. Şimdi canlar, gelelim maçlara. İlk maçımız Djurgården Malmö maçı. Canlar, Malmö 34 puanla 3. Djurgården ise 27 puanla 4. sırada yer alıyor. Zor bir maç. Güzel bir maç olacak, onu öncelikle söyleyeyim. Fakat ben burada isteyenler gollere gidebilir. Ben farklı düşünüyorum ve farklı gördüğüm için burada direkt taraf bahisinden yana kullanacağım tercihimi. Direkt burada Malmö'nün maçı kazanacağını düşünüyorum. 2.18'den 2.18 gibi bir oranı var. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Ben yaz sezonlarında, beni bilenler bilir, yüksek oranlardan tercihlere gitmeyi daha doğru buluyorum. Ki zaten düşük oranların bile patlama olasılığı yüksek bir dönemde yüksek oranlara neden gitmeyelim? Direkt bunu maç sonu 2 olarak veriyorum ve geçiyorum. Bu maçı fazla anlatmayacağım. Geldik Inter Turku Kups maçına. Canlar, Inter Turku 18 puan 6. sırada. Deplasman ekibi Kups Kupion ise 31 puanla liderin hemen bir altında 2. sırada yer alıyor. Çok güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. Bol gollü bir karşılaşma bekliyorum. 2.5 üstünü alabilirsiniz. Hatta biraz benim gibi yüksek oran isteyenler de 3.5 üstünü burada değerlendirebilirler. 2.5 üstünü oranı 1.85, bana yeter diyorsanız alın geçin. Yetmez diyorsanız da 3.5 üstünü 3.25'ten alabilirsiniz canlar. Bunu da hemen söyleyeyim. Bu arada Excel bu maça da 2.5 üst tercihini verdi. Ayrıca karşılıklı gol var da çıktı. Yine bu tercihleri de değerlendirebilirsiniz. İlk yarı golün oranı da çok güzel, 1.33 canlıda. Kesinlikle canlıdan da değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. KG varın oranı da 1.70. Tertemiz oranları var bu karşılaşmanın. Ona göre bu maçı yıldızlayın. Bugün için hatta bir tane de kupon yapalım sizlerle birlikte. İlk maçımızda hatta biz Inter Turku maçını verelim sizlere. Hatta kupona şöyle koyalım. Bir saniye. Turku diye yazarsak çıkacaktır. Evet. Burada alacağımız tercih. Biz burada 2 üstü alalım. En temizi idealden. Sistem kuponlarına yine 3.5 üst şeklinde de koyabilirsiniz. Bakın söylüyorum. Sistem kuponlarına 3.5 üst olarak koyabilirsiniz. Ben burada ideal kupon yaptığım için en idealini almaya çalışıyorum. 2 üstü 1.61 gibi bir oranı var. Kesinlikle bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Geldik Avustralya Ligi'nde oynanacak Newcastle, bir saniye açılsın. Evet, Newcastle Melbourne Victory maçına. Canlar şunu söyleyeyim. Bu maçta kupa maçı, onu söyleyeyim. Fazla gol olacağını düşünmüyorum. 2-3 gol bandında maçın bitebileceğini düşünüyorum. KG var veya 2 KG var veya 2-3 gol tercihlerini değerlendirebilirsiniz. 2-3 golün oranı 1.78, KG varın ise oranı 1.51. İki tercihi de yine değerlendirebilirsiniz. Bu maçı da bu şekilde hemen geçelim. Geldik Palestino Quimbo maçına. Bu da Excel'den çıkan bir karşılaşma. Excel maçlarını anlatmadan geçiyorum. Excel tahminlerini zaten direkt verip geçmek zorunda kalıyorum. Çünkü zaten bu ligleri de fazla analiz edemediğimiz, izleyemediğimiz için fazla sizlere fazla analiz yapamıyoruz. Şimdi burada bir saniye şöyle göstereyim önce puan durumunu. Puan durumu şu an ev sahibi ekibi Palestino ev sahibi 22 puanla 9. sırada. Deplasman ekibi ise 28 puanla 4. sırada yer alıyor. Şimdi burada bu karşılaşmada Excel bize KG varı çıkardı. Onu söyleyeyim. KG var tercihini. Onun oranı 1.48. İdeal bir oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Zorlamak isteyenler 2.5 üstünde yine burada değerlendirebilirler. Bu arada burada deplasmanında kaybetmeyeceği yönünde Excel'in bir tahmini var. 0-2 çifte şansının oranı da 1.51. Yani sadece benden size söylemesi. Bunu kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Eğer bu ligleri izliyorsanız zaten ona göre ayarlamanızı yapabilirsiniz. Yani şahsen ben Şili Ligi'ni falan <laughs> izlemediğim için bu maçlara fazla pek bir yorum yapamıyorum. Geldik İsveç Ligi'ne. Bakın bu maç hakkında sizlere yorumumu rahat bir şekilde yapabilirim. İsveç Ligi zaten yazın izleyebileceğimiz en iyi liglerden bir tanesi. <clears throat> Şimdi canlar, ev sahibi Örebro lige kötü başladı. Bunu söyleyeyim. Kadrosu fena değil. Kadrosunda iyi isimler var diyor. Özellikle geçiş oyununu çok iyi oynuyorlar. Hızlı oyuncuları var kanatlarda özellikle. Fakat bir türlü oturtamadılar ve gol bulmakta zorluk çekiyorlar. Deplasmana Trelleborg ise onlar da dalgalı bir süreç içindeler. Kazanıyorlar. Bir hafta kazanıyorlar. Diğer hafta yenebileceği rakibine maç veriyorlar. Hem de farklı yeniliyorlar. Yani garip skorlar alıyorlar. Trelleborg'da yine burada ben Örebro kötü, lige kötü başlayan Örebro karşısında bir şekilde gol bulmasını bekliyorum. Örebro da burada kendi evinde gol veya goller bulacaktır. Öncelikle şunu söyleyeyim. Maç sonu birin oranı ideal. Ben Örebro'nun kendi evinde Trelleborg'a karşı galip gelmesini bekliyorum. Maç sonu biri bir cebe aldım. Onun haricinde yanına ne koyabiliriz? Ev sahibi 1.5 üstü. Yine burada sizlere önerebilirim. Onun da oranı 1.76. Yani maçın 2-2 bitmesinden korktuğum için yani ev sahibi 1.5 üstü okeyliyorum ama hani maç sonu biri, yani ev sahibi 1.5 üstü maç sonu 1'e göre bir tık üstü tutuyorum. Gelelim başka ne alabiliriz burada? Gollere gitmenizi de fazla önermem. Belki 1-0, 2-0 gibi, yani deplasman kötü oynarsa Trelleborg kötü bir oyun sergilerse Örebro ben 2-0'lık bir galibiyet bekliyorum. Tabii belki 2-1 veya 2-2 de bitebilir. Onun için burada ev sahibinin 1.5 üstü en ideal tercih olur bizler için. Geldik Dinamo Bükreş Craiova karşılaşmasına. Hemen hızlıca açılsın. Evet. Burada lig yeni başlıyor. Onu söyleyeyim. Kendi tahminim değil zaten. Bu da Romanya 1. Lig'de oynanacak bir karşılaşma. Burada Excel'in bize çıkardığı tercih maç sonu 1 3.62'den. Bakın ben orana bakmaksızın sizlere tahminimi veriyorum. Excel'in çıkardığı tahminleri veriyorum. 1-0 çifte şansının oranı da 1.61. Çok güzel oranı var. Yine bunu da değerlendirebilirsiniz. Onun haricinde KG varı da yine gollü bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Çünkü Excel bu yönde bizlere tahminler çıkardı. 2.5 üst ve KG var. Bu tercihleri de hemen sizlere söyleyelim. KG varın oranı 1.77, 2.5 üstün oranı ise 1.82 tercihi de yine ekstradan değerlendirebilirsiniz.
Khimki maçına hemen geçelim. Rusya Ligi'nde oynanacak bir diğer karşılaşmamız. Bu da yine Excel'imizin bize verdiği bir karşılaşma. Ve fazla hiç uzatmayacağım. Direkt maç sonu 2. Khimki'nin galibiyetini alın geçin. Burada tek zaten tek sonuç çıkıyor. O da Khimki'nin galibiyeti yönünde. Gollerde 1-0 biten var, 3-0 biten var, 2-1 biten var. Ama sonuç olarak maç sonu 2 çıkıyor. Sizler de bu şekilde bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Ve geldik Municipal Melgar karşılaşmasına. Burada da ligin artık 4. haftası, 4. hafta karşılaşmaları oynanıyor. Saat 11'de oynanacak bir diğer karşılaşmamız. Ben bugün sizlere 3 tane maçı kendi şahsen anlattım. Geri kalan maçları, geri kalan 5 maçı da Excel'den çıkardım. Ve biliyorsunuz bu liglere fazla kendim de yorum yapmak istemiyorum. Çünkü yani patlamanın manası yok burada. Bilmediğim bir konu hakkında da yorum yapmasını sevmem. Burada yine sizlere şunu söyleyeyim. KG var ve maç sonu 2, yani 2.5 üstünde maç sonu 2'yi değerlendirebilirsiniz. Maç sonu 2'nin oranı 1.53. 2.5 üstünde maç sonu 2'nin oranını açmamışlar herhalde. Onun haricinde burada ne değerlendirebiliriz? Deplasman 1.5 üstünü değerlendirebiliriz 1.67'den. Bu tercihleri değerlendirebilirsiniz canlar. Hemen bu maçı da bu şekilde geçtim. Bir kupon yapacağız dedik. Inter Turku maçını koyduk. Yanına da ben Örebro'yu koyarım. Örebro karşılaşmasını koyalım. Herhalde burada Örebro diye geçiyordur. Evet. Bunu da yine gollerden Örebro'nun 2 golünde beklediğimiz için biz burada yine ne alabiliriz? 2.5 alabiliriz. 1.61 oranımız vardı. 2 oran bize yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Yine burada da 2 üstüne direkt alıp 2.24 gibi bir orandan bir kupon çıkartabiliriz. Dediğim gibi bakın hatta 1.5 üst bile 1.25'ten ideal kupon olduğu için bakın 2.01 oran çok da yeterli. 2 üstü bile kovalamaya gerek yok. İdeal kuponlarda en idealine gitmeye çalışın. Benim sizlere tavsiyem bu yönde. Ha tabii ki yüksek oran kovalıyorsanız ve sistem kuponu falan yapıyorsanız yani siz bu maçı 2.5 üstünde değerlendirebilirsiniz. Örebro'nun direkt galibiyetini veya Örebro'nun 1.5 üstünü değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde de seçim tercihlerinizi yönetebilirsiniz. Şimdi bu kupona şöyle bir 150 liralık bir yatırım yapalım. Yani sizlere böyle görsel olarak bir kupon çıkartıyorum. Normalde zaten bu tarz kuponlar fazla yapmam. Beni bilenler de bilir zaten. Bu kadar düşük oranlara kupon yapmıyorum.
Neyse. Bugün de bu şekilde sonlandıralım artık. Dediğim gibi canlar, benim zaten uzmanlık alanım canlı. Maç önü fazla kupon yapmam. Yaparsam da çok ideal. Ve çok sağlam kuponlar yapmaya çalışırım. Arada bir böyle sistem kuponları falan yapmayı daha çok severim. Hafta sonu özellikle bültenlerin yoğun olduğu zaman, o zamanlar güzel bir yüksek mislilerde denemeye çalışırım. Bunları da zaten yine Telegram'da sizlerle paylaşıyorum. Günün 100 oranlı kuponu, günün 200 oranlı kuponu diye. Siz de Telegram'a gelip bu kuponları değerlendirebilirsiniz. Canlıları yine değerlendirebilirsiniz. Excel tahminlerini görebilirsiniz. Sizler için elimizden geleni yapıyoruz. Sizlerden ricamız da videoları beğenip kanalımıza abone olmanız. Bunları da yapıyorsanız zaten sizlerden başka bir beklentimiz yok. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.